Evet arkadaşlar, iki bin altı model Scenic aracımızın ekranı e, bu şekilde kaldı. E, yani kartı, kontak kartını, yani arabayı çalıştırmak için kullandığımız kartı çıkardım. Kapıları kapattım, açtım. E, hiçbir şekilde ekran değişmedi. Bu şekilde kaldı. Araç yüz elli beş bin kilometrede. E, daha önce ekran değişimi yapılmamış. E, yani akü başlarını söküp takabilirim belki ama e, onu da şu an yapmayacağım. Zaten ekranla ilgili bir sorun vardı. Artık tamirat farz oldu. Ee, şimdi bu ekranı sökeceğiz. Tabii ekranın sökülüş aşamalarını videosunu çekmeyeceğim. Ee, bir sürü zaten YouTube'da falan e, Scenic'lerin ekranının nasıl çıkarılacağı ile ilgili, nasıl söküleceği ile ilgili bir sürü video var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, gösterge panelinin üzerindeki kapağı, plastik çerçeveyi daha doğrusu söktüm. Gösterge paneli şu anda görünüyor. Ee, daha şurada bir etiket var. Daha önce bu tamirat yapılmış. yirmi sıfır beş iki bin on yedide tamir edilmiş. Ee, tabi bunu sökmek için şurada Torx, e, tornavida lazım. Onlar yanımda yok. Ee, artık eve gidince sökeceğim. Şu an evde değilim. Ee, söktükten sonraki halini de sizinle paylaşacağım. Soketleri söküp yerine taktım. Sizin de izlediğiniz gibi e, gösterge panelindeki bilgiler e, eskisi gibi geldi. Fakat sağdan soldan kasınca ya da hafif darbe alınca bilgiler gidip geliyor. Evet arkadaşlar, e, şimdi sizin de göreceğiniz gibi e, kartı sağdan soldan kastığımızda ya da darbe uyguladığımızda e, ekrandaki görüntü gidip geliyor. Tabii bu araç kullanırken de araç çukurlara falan düştüğünde ya da herhangi bir şekilde sarsıntı olduğunda e, gidip geliyor. E, bu e, gidip gelme esnasında elektrik tamamen e, kesilip tekrar karta geldiği için e, hani ölçmek istediğiniz kilometre, ortalama tüketim, işte saat bilgisi falan, bunların hepsi sıfırlanıyor. Evet arkadaşlar, Scenic iki e, model aracımızın gösterge paneli İngilizce dashboard olarak geçiyor. Şimdi ben bunu Türkçe kaynaklarda aradım. Fakat Türkçe e, tamiratla ilgili maalesef herhangi bir kaynak bulamadım. Daha çok yabancı e, kaynaklar var, yabancı dilde. E, şimdi bunu söktük arkadaşlar. Daha önce işlem görmüş. Şuradaki MOSFET, bakın bu I R F otuz yedi on olması gerekiyor. Netleştiremedik. Evet. Arkadaş buraya başka bir şey takmış. İşçilik de maalesef oldukça kötü. Daha korkunç ve vahim olanı, e, bakın şurada Bir sigortamız var. altı nokta üç amper. Ee, burada tam görünmüyor ama şuradan telin ucunu görüyorsunuz. Bunu telle bypass yapmış, pasifize etmiş. Yani sigortayı ortadan kaldırmış. Tabii ki bu gösterge panelinin çalışması için çok tehlikeli bir durum. Ee, burada da bakın, e, dirençleri şöntlemiş sanırım. Bir takım işlemler yapmış kendince ama şimdi biz bunları komple söküp değiştirmeyi deneyeceğiz. Ee, şuradaki elektrolitik kondansatörleri de değiştireceğiz. Ee, daha çok verim alacağımızı ve problemlerimizin çözüleceğini umuyoruz. Sonucu paylaşacağız.
Bize insan demek lazım.
Evet arkadaşlar, ee, gösterge panelimizin bir kısmını söktük. Yani daha doğrusu nasıl söyleyelim, o kilometreyi falan gösteren, e, gösterge kısmını söktük. Altı bu şekilde. Şimdi burada, e, S M'de bu dört tane gördüğünüz elektrolitik kondansatörleri değiştireceğiz. Daha önce MOSFET'i değiştirmiştik. Buradaki dirençleri ve, e, sigorta direncimizi de değiştirdik. Şimdi bir de onu değiştireceğiz. Evet, altı bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, ekranımızı tamir ettik. Şu anda bakın görüntü geldi. Takmadan size göstermek istedim. Saatin ayarını yapmadığımız için tabii şu an yanıp sönüyor. Ee, yani eskisi gibi herhangi bir şekilde görüntünün gidip gelme sorunu kalmadı. Yani şimdi burada göstermiyorum ama bayağı biz darbe falan uyguladık. Sağdan soldan kastık. Ee, herhangi bir şey kalmadı. Ee, umarım önümüzdeki süreçte de herhangi bir sorunla karşılaşmayız. Şayet bir şey olursa da yine paylaşırım. Evet arkadaşlar, e, ekranımızı, gösterge panelimizi, e, on gün boyunca denedim. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. E, ilk defa Renault grubundan bir araç aldım. Alırken de, e, elimden geldiği kadar araştırmaya çalıştım. E, tabii ekran arızasını biliyordum. Fakat satın alırken tabii birkaç saat içinde fark edebileceğim bir durum yoktu. Aldıktan sonra fark ettim. E, fakat kendim elektronikçi olduğum için, e, sorunları kendim çözüyorum. E, Burada, e, şimdi ekranda gördüğünüz malzemeleri, S M D malzemeleri temin ederek, e, elektronikten anlayan arkadaşlar bu sorunu kendileri de çözebilirler. Fakat ortalamanın biraz üzerinde bilgi, e, yetenek ve deneyim gerektiriyor. E, yani pedler, viyalar, e, yollar, e, oldukça ince.
Sökerken e, biraz profesyonel e, cihazlar gerekiyor açıkçası. E, bizde vakumlu havya vardı. E, örneğin e, gösterge kısmının e, pinlerindeki lehimleri bunlarla söktük. Sıradan pompayla e, sökerken e, oradaki e, pedler e, çıkabilir, kalkabilir. E, buna dikkat edelim. E, yani yeterli deneyimi olmayanların e, açıkçası tamirata yönelmesini pek tavsiye etmem. E, ekranı tamamen kullanılmaz hale getirebilirler. E, buradaki malzemelerin e, arkadaşlar özellikle MOSFET'i e, her elektronikçide bulamazsınız. E, internetten sipariş vermeniz gerek. E, diğerleri S M D malzeme satan e, elektronikçilerde rahatlıkla bulunabilecek malzemeler. E, şimdilik bu kadar. E, yeni eğer e, önemli tamiratlar olursa sizinle yine paylaşacağım.